Hiç küçük hayaller kurmadım ben yani. Yani hep yükseğe zıpladım. Ama zıplayabildim zaman zaman ama zıplayamadım. Ama hep yüksektekini almaya çalıştım yani. Hani o içte bitmeyen bir enerji var, bitmeyen bir hırs var. Yani bunun ama inanın parayla alakası yok. Bitmeyen bir hırsım var yani benim. Ve bu hırsıma her zaman yenik düşüyorum. Başarmayı seviyorum. İsmim Barış Büyükyörük. 1978'de Burdur'da doğdum. Üç çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. Babam esnaftı, annem memurdu. Zirai ilaç dükkanımız, bir mağazamız vardı. Her iki tarafta da işte yazın zirai ilaç sezon itibariyle zirai ilaç dükkanının işleri yoğun olurdu. Kışın <clears throat> mağazanın işleri öğrencinin gelişi sebebiyle yoğun olurdu. Sürekli iş yerlerinde büyüdük, oralarda nefes aldık diyebiliriz. Çocukluğumuzdan beri ticaretin içindeyiz. Orada olmaktan, bir şeyleri almaktan, satmaktan, birine bir şey hizmet edip karşılığında bir şey kazanmaktan mutlu oluyordum. Beni mutlu eden buydu yani. Hatta bir dönem acaba üniversiteyi okumasam mı falan diye düşündüm. Çünkü o kadar alışmıştım ki iş yerlerine, gitmesem mi acaba falan diye düşündüm. Sonra dedim ki en azından işimle alakalı bir üniversiteye gideyim dedim. Antalya'ya gelmem de zaten sonrasında üniversite hayatıyla başlıyor. 96'da Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesini kazandım. Babam bir ev kiraladı bana. Ev kiram aylık bir dedi bu kadar para harcayacaksın dedi. Ama Burdur çok ucuz bir yer. Burdur'da yaşadığınız hayatı burada yaşamaya kalktığınız zaman sizin o bir aylığınız bir haftada gidiyor. Oturduğum apartmanda apartman toplantısı yapılıyor. İlaçlama işi var. Öyle bir noktaya geldi ki o iş, bir gün üniversitedeki ev arkadaşlarım benim yanımda part-time çalışıyordu. İlaçlama işi alıyorlardı. İşte bayanlar gidiyorlar apartman bağlıyorlar. Erkekler gidiyorlar, ben olayı yönetiyorum. İlaç şu bu <laughs> falan filan satın alması. Onlar gidiyorlar ilaçlama yapıyorlar. Ben bir noktadan sonra öyle bir şeye döndü. Sonra mesela ben üniversitedeki birçok arkadaşımın ilk telefonunu ben satmışımdır mesela. Cep telefonu alıyordum, satıyordum falan filan. Onun yenisi furyaydı işte 95'li 96'lı yıllarda. Öyle kendimi döndürmeye başlamıştım mesela. Çok da güzel para kazanıyordum yani. Vallahi unutamadığım ilk o apartman toplantısı yani. O benim böyle hayatımda bir dönüş noktasıdır yani. Böyle ilk kendi bireysel tek başıma ailem olmadan ayaklarımın üzerinde durup da para kazanabildiğim, ben yapabiliyorum dedim yani. O kadar güzel de bir iş döngüsü yaratmıştım ki hatta üniversiteden sonra dönmesem mi falan dedim yani. Burada o kadar da büyütmüştüm ki o işi. Üniversiteyi bitirdim. Bitirdikten sonra Burdur'a döndüm. Döndükten sonra hatta ailem kalmam için özellikle çok ısrar etti. Babam da çok ısrar etti. Ayrılmamamı istedi. Orada Burdur gibi küçük bir yerde zaten bizleri geçindirebilecek bir şey kazanabiliyorduk belki de ama ben o 60 metrekare yerde kapanmak istemedim. Askere gidene kadar bir 6 ay kadar orada kaldım. Askerden geldikten sonra aileme dedim ben şu işi yapmak istiyorum diyorum. Babam yok yeter bu işler bize diyor. Onu kabul etmiyor. Başka bir alternatif sunuyorum, onu da kabul etmiyor falan derken Ben o zaman gireceğim bir yerde çalışacağım dedim. Zirai ilaç dükkanımız olduğu için oraya plasiyer abilerimiz gelip gidiyorlardı. Ya ben bir iş arıyorum dedim. Ertesi hafta ya böyle bir teknik bir eleman işi var. Barış sen bu işi yaparsın. Geçici teknik eleman olması işi de biraz işime geldi. Hani babam belki o 2-3 ayda olur dedim ama olmadı. Sonra kaldık gitti o şirkette. 15 yıl 7 ay kadar çalıştım. Aslında tarım departmanında da çok yeni bir girişti. İlk elemanları sayılırdım. Sonra muhtemelen şu an tarım ilaçlarında Türkiye'de ilk 3'te 4'te olan bir şirket yarattık, kurduk orada. Zirai ilaç ve gübre üreten firmalara ham madde satarak başladık işe. Sonra biraz bitmiş ürün ithalatına başladık. Sonra bitmiş ürün ithalatının geldiği noktada 2011 yılında yine Antalya Organize Sanayi'de hazır bir fabrikayı satın alarak tarım ilaçları fabrikasını çevirerek devam eden bir süreç oldu. Uzun bir süreçti. İşverenle olan ilişkimizin de buna katkısı çok büyüktü. Çok teslimiyetçi davrandı. Yapılanmamda, bütün Türkiye yapılanmasında, fabrika kurmamda vesairede her şeyde önümü açtılar sağ olsunlar. Ben de onların sayesinde çok büyük bu işte tecrübe kazandığımı düşünüyorum. Böyle bir tecrübe edinince yurt içi, yurt dışı ciddi bir çevrem oluştu. Zaten onlar hiç işten anlamayan bir gruptu. O grubun bünyesinde neredeyse bir holding büyüklüğünde bir gruptu orası. Grubun bünyesinde bir sürü departman vardı. Ben o departmanlardan birinin genel müdürüydüm diyebiliriz. Tarım ilaçları ve gübre işini yöneten olarak. Orada esas çok büyük sıkıntı yaşadım ben. Neden derseniz şimdi mesela burada mesela benim işverenlerim benim tecrübemden faydalanabiliyor. Önlerinde giden birisi var. Sonuçta 20-22 yıllık bir eksperyans var geçmişte yani. Ama orada öyle değildi. Orada önümden giden kimse yoktu ve başarmanın verdiği motivasyonla kendim yaptım yani. Kimse hiçbir şey hazır bir tepside alıp önüme, bugüne kadar zaten bu hiç olmadı. Hazır bir şeyi önüme alıp da koymadı. Bu senin, hadi burayı yap, büyüt falan da olmadı yani. Hep böyle sıfırdan bir hikaye yarattık. Sadece ruhsatlama yapan bir personel vardı. Ben de geçici teknik eleman olarak başladım orada. Sonra satışa geçtim. Satışı başına geçtim. Distribütör ağını kurdum. Sonra bütün Türkiye'de büyük bir ekip kurduk. En son bıraktığımda 40'a yakın sahada satışta ekip vardı. Ayrıca teknik ekip de vardı. Orada bu kadar uzun çalışmamın da en büyük sebebi şuydu. Bazı insanlar yönetmeye gelmiştir. Bazı insanlar yönetilmeye gelmiştir. Ben asla yönetilecek bir adam değilim. Yönetilecek bir adam olmadığım için de başka şirketlerde bana belki o şans verilmezdi. Orada bana o şans verildi 15 yıl boyunca. Bana yönetmem şansı verildi. O yüzden yönettim ben orada. Oradan istifa ettikten sonra bir şirkette çalışmak beni zaten asla mutlu etmezdi yani. Sektörde gelinebilecek, profesyonel olarak gelinebilecek bu işin son noktasındaydım. Beni hiçbir zaman bu hayatta işte yani şunu yaparsam ben şunu kazanırım diye yapmadım. Bunu yaparsam evet bak bunu başarmış olurum dedim. Para motivasyonum hiçbir zaman olmadı benim. Ama zaten başardıktan sonra para da oluyor yani. Bir anda verdiğim bir karar, bir anda verdiğim kararın arkasında da durdum. Ama benim tabii orada böyle bir görevi üstlenmiş götürürken de istifamla ayrılmam arasında da tam 15-16 ay gibi bir süre oldu yani. 2006 yılında evlendim. 3 çocuğum var. Eşim çok destekçi oldu. Çünkü orada çok Büyük bir hacimde bir iş yönetiyorduk. Çok stresli bir hayatım vardı. Çok inanılmaz yoğun seyahatlerimiz vardı. O da zaten çok istedi bunu. Ben böyle bir karar verdim dediğimde hiç acaba demedi eşim bana. Yaparsın Barış, yanındayım ben dedi. Büyük çocuğum 14 yaşında. Onun 14 yaşına işte son 5 senesini falan, 6 senesini falan artık daha onunla yoğun yaşadım. Özellikle büyük çocuğumla ilk çocukluğunu hiç göremedim diyebilirim yani. İlk konuştuğunda ben yanında değildim. İlk apaladığında, yürüdüğünde, hiç ilklerinde yanında olamadım yani. Eşim eczacı zaten. Eczacı ama o da çocukları için mesleğinden vazgeçmiş birisidir. İlk çocuğumuz doğduğunda ben dedim ki yani ben çalışan bir annenin çocuğuydum. Anahtarı açıp girdiğimde evde kimse olmazdı. İlkokuldan geldiğimde bile. Bu çocuklar eve geldiğinde ya sen olsan olur mu diye bir teklifte bulunduğumda o da çok düşkün çocuklarına seve seve diyerekten eczanesinden vazgeçmiş birisi. Ona rağmen hiç ikiletmedi yani, hiç düşünmedi bile yani. İstifa ettim her zaman bir üretim yapmak gibi. Çünkü orada diğer şirketimde üretmenin hazzını almıştım. Hep üretim yapmak gibi bir hayalim vardı. O makinaların sesi, kalabalık, daha fazla insan çalıştırma hayali. Bunlar benim büyük hayallerimdi. İstifa eder etmez zaten proseste bildiğim için Antalya Organize Sanayi'de uzun yıllardır burada Teşvikiye Sanayi'de bulunduğum için hemen bir tahsis müracaatı yaptım. Büyük bir cesaretle başladım. Aslında kaybedecek çok şey var mıydı? Vardı. Benim de belli riskler almam gerekiyordu. Çünkü o seviyeye geldi, o kadar büyütmüş, işte Türkiye'de tarım sektöründe, tarım ilaçları sektöründe olsun, gübre sektöründe olsun iz bırakacak bir şirketi bu şekilde büyüttükten sonra buraya gelip küçücük bir hayalle başlayamazdım zaten. Yani o zaten bana yakışmazdı yani. Bir gün bu fabrikayı kuracağım, 3 sene içerisinde ben orada, 3 sene, en geç 3 sene içerisinde orada olacağım dedim ama şirket kurduktan tahminen 2 sene sonra falan fabrikadaydım. Daha erkene bile çektim. Antalya'da bir plazada küçük bir ofiste başladık. Ben hep şey diyorum, hala yanımda o arkadaşım Mustafa ofis boy olarak başladı benimle beraber. Hep şey derim yani bir masa, bir kasa, bir Mustafa başladım işe derim. Yani yine ham madde satarak başladım. Bütün Türkiye'deki gübre üreticilerine belirli kimyasalların ithalatını yapıp servisini yapıyorduk, bunların satışını yapıyorduk. Daha önce yürüdüğünüz bir yoldan yürürseniz her gün Antalya'ya inip çıkıyorsunuzdur. Kolay gidersiniz ama hiç gitmemişsinizdir. Bir Burdur'a giderseniz daha bir temkinli gidersiniz. Acaba burada viraj var mıydı, şu muydu, bu muydu dersiniz. Ben zaten bu yollardan geçmiştim yani. Şirketlerin büyümesiyle kapitali doğru orantılı büyümüyor. Sizin elinizde belli bir miktar bir para var. Banka krediniz yok, şu yok, bu yok, hiçbir şey yok. Zaten bütün sektörü biliyorsunuz. O sektörden artık seçiyorsunuz cımbızla. Ben bundan iyi kazanırım, bu işi yapayım. Bundan iyi kazanırım, bunu yapayım. Bundan iyi kazanırım, bu ithalatı yapayım diyorsunuz. Seçtik bunları yani. Seçerek, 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 seçerek gittikçe portföyümüzü genişlettik. Bir dönem bir fason üretime döndük. Birazcık da bitmiş ürün, finish product ürünlere döndük. Bu bitmiş ürünlere dönünce bazı fason üretimlerde sıkıntılar yaşamaya başladık. Aslında benim Hep üretim hayalim vardı ama bu hayal çok büyük bir hayaldi. Yani bugünkü fabrikayı kurmak, bu halini hayal ediyordum. Hala bu fabrika için hala hayallerim var. Ama bu halini kurmak benim için o dönem gerçekten bir hayaldi. O yüzden başlangıcımız fasonlu olsun. Biz alalım, satalım, ürettirelim, satalım falan mantığıyla baktık ama işte kötü komşu insanı ev sahibi yaparmış diyerekten. Ya bir gün bir üretimde sıkıntımız oldu sıvıda, bir yerde bir mal ürettirirken. Bizim malımıza vakit ayıramadılar. O ara bizim o siparişimiz iptal oldu. Çok üzüldüm, çok canım yandı. Dedim ki ben ufaktan bu işi kendi işimi görebilecek şekilde bir üretime de devşirsem iyi olacak. Çünkü zaten bir binam var, bir fabrikam var dedim. Ailem büyük destekçim oldu sonrasında, hem abilerim hem onlar da esnaflar hem de babam büyük destekçim oldu. Yani tıkır tıkır hiçbir şey yolunda gitmez. Bir çaba sarf etmediğiniz hiçbir şey için zaten gerçek bir başarı diyemezsiniz yani. Yöneticilik de böyle bir şeydir, sinir kontrolü. En başta böyle başlar zaten. Olayı ne kadar iyi yönetebildiğinizle alakalıdır. Başarının en büyük temelinde bence bu yatar yani. Stresi yönetmeniz, başarıyı yönetmeniz, her şeyi sadece personel yönetimi değildir yani. Önce kendinizi yönetmeniz gerekiyor. Kendinizi yönetirken de en çok bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Başarının da bir yönetimi var yani. Bugün de bu yaptıklarımızın devamını sağlamak var. İnsanların artık bizden beklentileri var. O yüzden hiçbir şey tıkır tıkır gitmedi tabii ki. Mutlaka finansal sıkıntılarımız oldu. Mutlaka ucu ucuna denk getirdiğimiz şeyler oldu. Ama oldu çok şükür. Şu an Antalya Organize Sanayi'de 16.000 metrekare alandayız. 9.000 metrekareye yakın bir kapalı alanımız var. Yani biz aslında bu 7 seneye ikinci fabrikayı da sığdırdık. Yan tarafımızı da aldık. Üretimde sıvı ve toz olarak iki grupta üretimimiz var. Paketlemelerimiz de aynı şekilde. Kapasite olarak sıvı dolum kapasitesinde, toz, özel gübre dolum kapasitesinde Türkiye'de en önemli oyunculardan biri olduğumuzu düşünüyorum. Kendi bünyesinde gerek Ar-Ge'sini gerek analizlerini yapabilecek bir laboratuvara sahip yegane birkaç firmadan birisi olduğumuzu biliyorum. İhracatta şu anda 20 küsur ülkeye ihracatımız var. Şu anda 57-58 kişiyiz. Sürekli yeni hat kurulumlarımız devam ediyor. Yan fabrikanın hala kurulumuna devam ediyoruz. Yeni bir hat kuruyoruz orada. Muhtemelen Mart ayı gibi falan orada yeni bir hat kurmuş olacağız. Orada da yaklaşık bir 16 ila 18 kişi arasında bir üretim yapacağız. Fabrikamızda SCADA sistemle yönetiyoruz fabrikayı. Bilim Üniversitesi'nin yazılım ekibine yaptırdığımız bir yazılımımız var. Bütün üretimin şartlandırmaları, bütün tanklarımızın, reaktörlerimizin şartlandırmaları laboratuvardan takip edilebilir durumda. Şu algıyı yaratmaya çalışıyorum, şunu yapmaya çalışıyorum. Parmak izi varsa bu mal alınır. Çünkü başından sonuna kadar kalitesi, süreci takip edilmiş bir ürün olsun istiyoruz. İlerideki hedeflerimde farklı coğrafyalarda da üretim yapmak var. Dün akşam eşime söyledim bunu. Dedim ki ya biraz dursam iyi olacak herhalde dedim. Ama onu söylüyorum, Herhalde bu konuda bir balık hafızası durumu var bende. Sabah unutuyorum söylediğimi. Gelirken yolda fabrika müdürünü arıyorum. Şu makineyi bir öğrenir misin, fiyatı ne kadar diye. Yani unutuyorum söylediğimi. Durmam gerektiğini hep unutuyorum yani. Benim hiç frenim olmadı yani. Hep gazım oldu yani. Bu içten gelen bir motivasyon. Bu huyumdan ben de çok şikayetçiyim. Çünkü bütün hayatım işten ibaret. Senin şu hobin vardır diyebileceğiniz Barış Büyükyörük'ün hiçbir hobisi yok. Benim en büyük hobim başarılarım. Yani bir şeyleri başarmış olmak. En büyük hobim bu. Bilmediğin işi yapmayacaksın. Çıraklığını yapmadığınız işin ustalığını yapamazsınız. O yüzden hani ben bu sektörün her aşamasında teknik elemanlıktan satışa, satıştan pazarlama yönetimi, satış yönetimine, sonra bütün globalde bu işi yönetmeye kadar geldim. O yüzden şimdi mesela burada zorlanmadan büyüyoruz, hızlanıyoruz, gidiyoruz bir şekilde. Ama yani her aşamasında çalıştım bunun. Çocukluğumda babamın yanında zirai ilaç bayisi olmak üzere başlayan bir süreç bu. Yani bugün hani eğitim hayatından itibaren sayarsanız 22 yıllık, 23 yıllık bir şeymiş gibi gelse de yok, bu değil bu yani. Terekten gelen bir kültürümüz bu yani, esnaflık. Hiç küçük hayaller kurmadım ben yani. Yani hep yükseğe zıpladım. Ama zıplayabildim zaman zaman ama zıplayamadım. Ama hep yüksektekini almaya çalıştım yani. Bende hani o içte bitmeyen bir enerji var, bitmeyen bir hırs var. Yani bunun ama inanın parayla alakası yok. Bitmeyen bir hırsım var yani benim. Ve bu hırsıma her zaman yenik düşüyorum. İnşallah sürekli yenik düşmeye devam ederim. Başarmayı seviyorum.